Dijital dünyanın dinamikleriyle işliyor, A'dan Z'ye tüm iletişim faaliyetlerini başarıyla gerçekleştiriyoruz. Dünyaca ünlü marka danışmanlarımızdan bilgiler alın ve başlayalım. Önemli farkımız şeffaf, samimi, güvenilir ve çalışkan olmamız. Genç ve kreatif kadromuzla prodüksiyon, yazılım, tasarım, reklam departmanlarımızla tüm dijital işlerinizi kendi bünyemizde gerçekleştiriyoruz. Biz sizinle çalışmak istemiyoruz. Ailenin bir parçası olmak istiyoruz. Böylece briefin çıktığı yerde iş üretildiği için hem hızlı, nokta atışı işler çıkarıyoruz hem de uygun bütçeler sunabiliyoruz. Massimo Medya ile tanışın, işlerinizi daha ileriye taşıyın.